Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars video çekeceğiz. Ee, sözü Tunahan'a bırakıyorum.
Aynen. Arkadaşlar merhabalar. Ben Tunahan Demir. Bir önceki videoda da ben vardım. Şimdi de ben varım. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? bin dokuz yüz kupa falan olmaya çalışacağız ve büyük kutu açmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, ondan sonra benim kanalımın tanıtımını yapıp videomuzu sonlandıracağız.
Arkadaşlar e, bu arada benim kanalımı da unutmayalım, yani benim de kanalım var.
Aynen. Hem kana-, Kaan'ın kanalına hem de benim kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Tunahan'ın ve benim e, evet arkadaşlar e, Tunahan'ın ve benim videolarıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen.
Ve bu arada e, bu videoya on bin like gelmesini istiyoruz.
En az bir on gelsin yeter.
Yani o, o da olur.
on gelsin yeter.
Evet, on like de olur.
Aynen. Şimdi Colette ya öldük bence. Çünkü Colette zaten ya Allahu Ekber. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz ısınmadan girdim. Şimdi evet. Tekrar oyna diyelim. Bu maçtan sonra da Kaan bir kulüp açtı. Sadece kendisi var şu anda. Onun kulübüne de katılmayı unutmayın. Ve Kaan bir önceki videolarında yorumlar kısmını açık bırakmayı unutmuş videoyu hazırlarken. Ee, şimdi de yorumlar kısmını açacağım ben. Açmaya çalışacağım. Ee, oraya da hangi oyunları çekelim? İşte dışarıda mahallede vlog yapak mı? Böyle yorumlar yazabilirsiniz. Ee, Bus Simulator Ultimate var Kaan'ın telefonunda. Onu da çekebiliriz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yanımızda Alperen var bu arada. Ee, arkadaşlarla çekiyoruz işte. Alperen sen de bir ses ver. Kanalının tanıtımını yap. Şu çalıya saklanayım.
Arkadaşlar H nokta Alperen, H'si büyük A'sı büyük.
Aynen. O da bu akşam video atacak. Atmaya çalışacak daha doğrusu.
sekiz dokuz gibi atabilirim yani.
Atabilir arkadaşlar.
Güzel bir video olacak inşallah.
İnşallah. Ee, şu an yazarsanız büyük ihtimalle çıkmaz arama motorun YouTube'da. Ama video attığımı belki çıkar. Şu an çünkü hiçbir videosu yok. O yüzden çıkmaz diye biliyorum. Ee, akşam video atacak işte o da.
sekiz dokuz gibi ben atarım inşallah.
H nokta Alperen, H'si ve A'sı büyük. Şuraya bu ulti açtım. Ondan sonra daldım ve abi nasıl ya?
Belki link açıklama
Ya öl, ben kazandım zannettim. Yemin ederim çok saçmaydı valla.
Belki açıklama kısmına linki bırakırız ya da adı yazarız yani. Olabilir.
Aynen belki. Link çıkmaz çünkü şu an e, kanal yok olmadığı için adını yazarız aynen.
Yok yani.
Adını yazalım. Adını yazarız. Bu arada dışarıda çekiyoruz videoyu. O yüzden böyle kötü sesler gelirse kusura bakmayın. Abi şu an full rush yapacağım. Ben de kanalıma yani oyun videosu atmaya çalışıyorum. Açacağım inşallah. Ben daha çok Valorant C S çekiyorum.
Abi senin Kanalına yorumlarına baktık.
Buyur.
Half-Life, Half-Life seçmişler.
Half-Life'ı ben sevmiyorum yani. Çok iyi bilmiyorum. Biz aslında dün Kaan'la birlikte video çekecektik. Ama işte Kaan telefonun... Abi ya vallahi çok saçma ya. Kaan kanka haklı değil miyim? Baksana ikide bir çok saçma şekilde ölüyoruz yani. Düşüncen nedir?
Yani a- aga haklısın yani, onlar da iyi oynuyor birazcık. Senin yani seni ısınmadan girdiğin için normaldir.
Aynen.
Isınmadan bir şey diyordun oyunda orada hemen hemen yenildim demiştin, devam et ona. Tekrar.
Half-Life ile ilgili bir şey demiştim herhalde.
Yok onda değil.
Unuttum.
Ee, da, Kaan'ın telefonu falan filan demiştin.
Ha doğru, tamam şimdi hatırladım. Oğlum gene öldük. Vallahi çok saçma oyun.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu zımbırt hep ölüp ölüp duruyor.
Yok bu aslında iyi oynuyorum da şimdi ısınmadan yok neyse. Şimdi e, dün Kaan'ın kardeşinin doğum günü. O güne özel video çekecektik.
Video çekecektik.
Lakin telefonunun şarjı bitti. O yüzden atamadık. Biz de şimdi atıyoruz.
Kusura bakmayın dışarıdaki seslerden.
Aynen dışarıda çekiyoruz.
Eğer kötü de geliyorsa, yani kötü geliyorsa kusura bakmayın.
Aynen. Şimdi ben şu an konuşmayacağım. Sadece oyuna odaklanacağım.
Evet evet, anlatmaya gerek yok zaten.
Ve öleceğim. <laughs> Gene öldük ya. Vallahi gene öldük. Aa ölmedik. Daryl ne kadar yani sıkıntılı oynayan bir karaktersin. Adam oynamayı bilmiyordu Allah'tan. Vallahi yenilecektik. Şimdi şu çalılıklara bir ulti açtım. Kaçtı tabii hemen. Isınmadan gelince de insan gerçekten kötü oynuyormuş ya. Vallahi çok kötü oynuyoruz şu an. Bir dakika. Oğlum şuraya hemen açtım. Oğlum niye kaçıyorsun lan? Yenildin işte. Kabullen. Oğlum hocanla ne? Ana. Vallahi sonunda ya. Arkadaşlar. Vallahi. Şimdi şeyle geliyor şöyle bir Allah. Üç kişi kaldık. Karlan Shelly savaşır diye düşünüyorum. Tamam onu aldık. Ve aldı daha doğrusu Carl. Carl'ı da ulti açtık ve kazandık. Yavaş yavaş elim ısındı. Şimdi daha iyi oynuyoruz. Evet. Ee, şunu kaptık. <laughs> Biz şunları bir mahalledekileri bir uyaralım gelelim. Arkadaşlar uyardık. Gene kuduracaklar da neyse. Keşke Brock almasaydım ya. Tüh. Bir de kulüp kulübün tanıtımını unuttuk. Arkadaşlar ben öleyim şu Brock'a. Şimdi ölmek de istemiyorum. Öldür öldür. Kanka öldür. Gel öldür. Öldürsene oğlum, öldür öldür. Öl abi.
Tamam. Bir kere daha kullandık mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi e, bin dokuz yüz tam bin dokuz yüz kupa olduk. Son yüz kupa kaldı Dynamike almaya. Şimdi güç kupası, e, güç şeyini, puanını, e, en düşük seviye kim var şu an? Seviye üç. E, Barley'e verelim ya. Barley iyi. Barley'e verelim. Barley güzel karakter. Ben severim yani. Tamam şimdi arkadaşlar. Oğlum ikide bir mobizin tutuyorum. Şu yukarı alalım. Ee, Pro Babalar diye Kaan konuşsun daha doğrusu, ben konuşmuyorum. Kaan anlat sen kanka.
Arkadaşlar e, e, kulübü pardon kulübüm dedim ama e, kulübümün adı Pro Babalar.
Gördüğünüz gibi.
Açıklamasını da gördünüz zaten. E, önemli olan kazanmak değil, önemli olan eğlenmektir.
Eğlenme. Aynen.
Arkadaşlar bu arada herkes girebilir, sıfır kupamız var.
Sadece gereken kupa sıfır. İsteyen herkes girebilir. Kaan biraz daha biraz yeni açtı. Şu an kimse yok. Video izleyenler arasında Brawl Stars oynayanlar lütfen katılsın. Pro Babalar bin dokuz yüz kupa. Sadece Kaan var. Şimdi arkadaşlar ee, büyük ihtimal o tekrar oyna seçeneği kullandıktan sonra ee, açarız büyük kutuyu. Jack'i alalım. Jack'i de bir on rütbe yapmaya çalışalım şimdi. Daha sonra kendi kanalımı size göstereyim.
Yani benim kanalımda gösterecek.
Aynen. Ondan sonra sizin e, yani videoyu sonlandıralım. Hem Kaan hem benim e, kanalı göstereyim. Sonra videoyu sonlandıralım. Alperen de değil mi Alperen? Bu akşam videoyu açacaksın inşallah. O da Brawl Stars'ta güzel oynayan arkadaşlarımız arasından biri. Tamam Barley, çok teşekkürler Barley. İnternet sıkıntısı girdi. Heh, tamam. Şimdi bunu da aldık. Ba bul geldi. Abi dalmasaydım keşke. Canımı çok az bıraktı. Allah'tan onun da canı azdı. Abi ya. Olsun. Önemli olan şu an e, büyük kutu açmak. Artı bir aldık sadece. Tüh be. Tekrar oyna dedim. Son iki kupa. Jackie'yi on rütbe yapmaya son iki kupa. Hadi bakalım. El Primo gelir mi? Abi Daryl geldi. Ben kaçayım. Bunlar savaşsın. Veya siz savaşın. Ben orada ölürüm yani. Direkt ölürüm.
Şimdi El Primo ile ben kaldık. Daryl kaçtı. Şimdi El Primo'ya şöyle bir fake verdim. Bir de uzaktan şöyle duvar arkasından vurmaya çalışacağım. Ultimi kullanmayayım yoksa ölürüm. Canım az. İnternet sıkıntısı biraz, kusura bakmayın, dışarıdan çekiyoruz biraz. Şu duvar arkasından vursam mı? Tamam, güzel vurdum El Primo'ya. Çektim şimdi. Abi duvar vardı, duvarı unuttum. Abi Allah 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 Allah. Allah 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 git. Gözünün yağını yiyeyim git. Arkadaşlar ama hep beni kıstırıyorlar vallahi ya. Olsun şu an ya iki kupa alsam yeter. Yani aslında hedefimiz şu an büyük kutuyu açmak. Tekrar oynayın desek yeter yani.
Alperen.
Ama hazır yani bunu da iki kupasını da yapak. O yüzden arkadaşlar iki, sadece iki kupayı almak için pusayım. İlk dörde girsem yeter. Barley'i alalım. Barley zaten. Arkadaş ya. Ulan herkes mi kaçar ya? Vallahi billahi vallahi öldük. Ya abi böyle bir şey yok ya. Vallahi yok Kaan, komik kanka.
Ama
Tamam. Artı bir aldığımız anda biter bu iş. Son zaman aldık zaten. Şu maçtan sonra büyük kutu geliyor arkadaşlar. Hani gelir herhalde.
evet arkadaşlar doğru.
iki yüz elli, iki yüz elli tane verdi. İnşallah alır. Şu an sadece oyuna odaklanacağım. Konuşmayacağım şu an.
Evet, anlat, an, anlatmaya gerek yok zaten görüyorsunuz.
Abi sana vurdum ben öyle ama ya. <laughs> Şaka gibi ya. Neyse boş ver Jesse'yi. Jackie'yi. Heh tamam. Atı açıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şeytanirracim. Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alperen sen biliyorsun. Bir taktiği var mı bunun? <laughs> Bir karakter çıkması için. Kaan niye dokundun? Tüh ya abi.
Çıkabilir.
Ama e, ama uğurlu parmağımla dokunuyorum.
Be.
Oo çıktı!
Çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çıktı. Ne çıktı?
Arkadaşlar çıktı.
Çıktı.
Penny.
O arkadaşlar beni çıktı bize arkadaşlar.
Penny Penny çıktı.
Kaan'ın uğurlu parmağı.
Allah seni ne yapmasın, ben atacaktım. Bana helal olsun.
Kaan'ın uğurlu parmağı helal be. <laughs> Abartma lan.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada üstüne ben çaldım, sıkıntı olmasın.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hemen Penny'yi bir, bir maç atalım Penny'yle.
Aynen.
Ondan sonra kanalımızın tanıtımını yapıp sonlandıralım.
Yani kanallarımızın daha doğrusu.
Aynen. Penny güzel. Keskin nişancı.
Allah ölmem inşallah. Tamam, onun canı çok az. Dal ona. Dalsana o zaman. O nasıl o kadar uzun veriyor? Vuruyor.
Aga bunlar böyle.
Shelly çok gereksiz bir ulti kullandı abi. Shelly çok gereksiz bir ulti kullandı. Ben de Penny'yle hiç oynamıyorum. Öldüm. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ya arkadaşlar vallahi sıfırdan girdik. Biraz iyi oynadık. Biraz kötü oynadık.
Arkadaşlar bu arada e, videomuzu bitireceğiz. İki dakikadan şunları uyarıp geleceğiz.
Aynen. Arkadaşlar biraz uyarak çok ses yaptılar. Şimdi geldik. Arkadaşlar bugünkü Brawl Stars videomuz bu kadardı. Şimdi çıkalım.
Evet arkadaşlar e, tanıtımlara geçelim.
Aynen. Şimdi hemen YouTube'a giriyoruz. Arkadaşlar. Ya bir dakika, buradan çıkalım. En baştan sıfırdan girelim.
Evet.
Ondan önce de Kaan'ın bir dakika Kaan'ın ee, oyunlarını göstereyim.
Aga hemen oradaydı.
Brawl Stars işte şöyle bir araba oyunu var. Ee, ondan sonra Bus Simulator Ultimate'i var. Kafa topu. Kafa topu çekebiliriz. Aynen. Kafa topu Red Bull dört, Shadow Fight iki, Special Force Group iki.
Biz çekmiştik bunu Tuna.
Aynen Alperen'le çektiler. Gene kafa topu gelebilir. Kafa topu ist- istiyorsunuz çekelim. Red Bull, Shadow Fight, Special Force Group iki bunları çekebiliriz arkadaşlar. Yani yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar telefonunuzdan YouTube'a giriyorsunuz. Girmeyi herkes bilir zaten. Ondan sonra arama mod, bir dakika, Kaan'ın hesap bu. KAAN Pro. Ya kanalınıza tıklayalım. KAAN Pro. Ee, böyle hem Atatürk hem e, Fenerbahçe resmi var. dokuz tane abonesi var. Ona da abone olmayı unutmayın. Değil mi Kaan?
Evet arkadaşlar ve like like e, like atmayı da unutmayın.
Aynen. Onu dedik zaten. Aynen. Çünkü Kaan'ın e, kanalına abone olup bu videoya en az bir on like gelsin.
Tunancığım evet.
En az bir on like gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu arada e, Tuna'nın videosuna e, pardon e, kanalına geçiyoruz.
Aynen. Tunahan Demir. Bir dakika yazamadım. Tunahan Demir yazıyorsunuz. Tunahan Allah. Kaan'ın klavyesine hiç alışık, hiç alışık değilim. Bir dakika. Tunahan e, Demir. Demir. T S ve D S büyük. Okeyliyorsunuz. Oğlum Mobizen de her yerden çıkıyor ha.
<laughs> Ne koyuyorsun? Evet
Bak şu kurt resimli var. Mavi kurt resimine tıklıyorsunuz. Ee, yirmi dokuz tane abonem var. Ana sayfam bu şekilde. Şöyle bir resim koyduk. Kardeşim de ben. Yani duyuru, bilgilendirme, bilgilendirme videoları. Oyun videosu şu an atamadım. Yani bayağı bir video çektim ama atmadım. E, atmaya çalışacağım. Attığımda daha çok abone olacağını düşünüyorum. Alperen'in kanal. Alperen bir daha söylesen kanalını.
Arkadaşlar benim kanalım şu an çıkmayabilir ama akşama geliyor. H'si büyük nokta E, A'sı büyük Alperen.
Aynen.
H nokta Alperen.
H nokta Alperen, H'si ve A'sı büyük. Evet, kanal tanıtımını da yaptık. Arkadaşlar, dediğim videonun başında dediğimiz gibi bu videoya en az bir on like gelsin arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyoruz. Kaan, sen de bir sonlandır videonu.
Evet e, arkadaşlar e, e, oyunun oyun videomuzu çektik. Kanallarımızı da gösterdik. Hepsine like atmayı unutmayın ve kanallarımıza abone olun. Herkes Evet arkadaşlar, sağlıklı günler dileriz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlara hangi yorum, e, yorumlara da hangi oyunları çekelim yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günler.